Şiddetli baş ağrılarım başlamıştı. Bunların sebebini bulamamakla birlikte aslında bir uzman doktora gözükmüştüm. Ama kendisi bana anlattığım şikayetlerin klinik bir migren ağrısı olduğunu söyledi. Ve migren ağrısı tedavisine yönelik uygulamaya başladık. Ama bunlar geçmeyen, migrenin tetikleyici unsurlarla ilgili kendi hayatımı düzene sokmaya ve onları yapmamaya çalışırken de hala bu şiddetli baş ağrılarını çekmeye devam ediyordum. Bir de çok fazla şekilde rutin hayatımın dışında olan, yani iş ya da ev dışında yaptığım herhangi bir aktivite sonucunda çok çabuk yorulmaya başlamıştım. Mesela benim süt gelmesi ya da göğüsten sıvı gelmesi gibi şikayetlerim çok nadir de olsa oluyordu. Ama ben bunları da aslında bildiğim halde göz ardı etmiştim.